Sağ olun.
Aşırı yoğun olduğumuz için üst üste çağırıyorum özür dileyerek.
Estağfurullah.
Sayın Mustafa Kılıcı, Çanakkale Çam Belediye Başkan adayımız olarak. Sayın Osman Ali Osman İçen'i Yenice Belediye Başkan adayımız olarak.
Gel şöyle.
Sayın Fercan Kodak'ı Çanakkale Eceabat Belediye Başkan adayımız olarak. Sayın Ahmet Şentürk'ü Çanakkale Kalkım Belde Belediye Başkan adayımız olarak. Sayın Ercan Yılmaz'ı Çanakkale Geyikli Belde Belediye Başkan adayımız olarak. Sayın Didem Güner'i Çanakkale Kepez Belediye Başkan adayımız olarak. Sayın Şerif Tunceli Çanakkale Karabiga Belde Belediye Başkan adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Rıdvan nerede?
Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uzun ve il başkanımızı da alalım.
Rıdvan Bey kardeşim nerelerdesin? Ha, evet.
Geldi efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Hadi bakalım. Tamamdır.
Sayın
Başka?